Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere telefonumuz kapandı, ne yapmamız gerekiyor onu göstereceğim. Telefonumuz yoğun ısıya maruz kaldığında kapanabiliyor. Yani açıkken kendiliğinden kapanabiliyor ve ısındığı için de açılmıyor. Nemden dolayı da kapanabiliyor. Diyelim denize gittiniz, arabada bıraktınız telefonunuzu. Geldiniz, telefonunuz açılmıyor. Açma kapama tuşuna basıyorsunuz, basıyorsunuz. Hiçbir tepkime vermiyor. Bunun için ne yapmanız gerektiğini göstereceğim size. Telefonunuza ilk önce uzun bir süre açma kapama tuşuna basılı tutun arkadaşlar. Yani bayağı bir 30-40 saniye boyunca açma kapama tuşuna basılı tutun ve hiç bırakmayın. Telefonunuz tepki vermezse ikinci aşama olarak telefonunuzun açma kapama tuşuyla birlikte ses açma tuşuna aynı anda basılı tutuyorsunuz. Şu an basmaya başladım. Hem açma kapama tuşuna basıyorum hem de ses açma tuşuna basıyorum ve bırakmıyorum. Daha sonra bize reboot ekranı geliyor. Burada arkadaşlar reboot to system, yani sistemi yeniden başlat diyor. Bunu buraya gelip şu ses açma kapama tuşuna bir defa basıyoruz. Şöyle yan tarafındaki ses açma kapama tuşuna bir defa başlatıyoruz. Buna bastığımız zaman telefonumuz komple yeniden başlayacak ve açılacak arkadaşlar. Bunu iki yöntemi de deneyebilirsiniz. İlk başta sadece hiçbir şey yapmadan telefonunuzun açma kapama tuşuna 30-40 saniye aralığında basılı tutacaksınız. Eğer hiçbir tepki vermezse bu sefer ses açma kapama tuşuyla beraber telefonu açma kapama tuşunu basılı tutuyoruz. Daha sonra buradan reboot dedikten sonra telefonumuz yeniden başlayacaktır. Gördüğünüz gibi telefonumuz açıldı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.